Hastaneye geçildi heyetiyle birlikte ve şu anda da sağlık ekibi hazırlıklarını yapıyor. Aşılama birazdan başlayacak. Koca dedi ki birazdan huzurlarınızda bilim kurulu üyelerimizden hastalığı geçirmemiş ya da gönüllü olarak aşılanmamış olanlarla birlikte ilk aşıyı olacağız. Aşılama programının son derece şeffaf yürütülmesini istiyoruz dedi. Önceliğin aslında bu olduğunu söyledi. Aşıların üzerinde bulunan kare kod sebebiyle ismine tahsis edilen kişi dışında aşının kullanılması da mümkün olmayacak. Aşıyla ilgili alınan tedbirleri, güvenlik önlemlerini de Sayın Koca az önceki toplantıda açıkladı. Evet ve şimdi sağlık görevlisi Sağlık Bakanı'na aşıyı enjekte etmek üzere hazır. Basın mensubu arkadaşlarımız da takip ediyorlar. Ve şu anda aşı yapılıyor.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Elinize sağlık.
Oldukça kısa sürdü diyebiliriz aslında. Sayın
Sayın Bakanım, bir sorumuz olabilir mi? Sayın Bakanım.
Aşı yapana da soru soruyor musunuz?
Evet Sayın Bakanım. CoronaVac aşısına ilişkin acil kullanım onayı da bugün demin belirttiğiniz gibi çıktı. Siz de daha önce
İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumumuz izni verdi, onay verdi.
Evet, siz de daha önce belirttiğiniz gibi ilk aşıyı bakan olarak kendinizin de uygulatacağını söylemiştiniz. Şu anda ilk aşı uygulaması yapıldı, ilk doz uygulandı. Duygularınızı alabilir miyim efendim?
Ben öncelikle bu aşılama çalışmasının, programının milletimize hayırlar getirmesini diliyorum. Daha önce de tünelin ucunda ışık göründü demiştim hatırlarsanız. Bugün öyle bir gün. Işığın, yani aşının dünyada başlamasıyla birlikte bu ışığı görmüştük daha önce. Önümüzdeki günlerin aydınlık olacağına inanıyorum. Milletimize, memleketimize hayırlı olmasını diliyorum.